Alptuğra merhaba.
Merhaba.
Şimdi biz seninle ne yapacağız?
Yağmur deneyi.
Yağmur deneyi. Peki bunun için neye ihtiyacımız var? Malzemelerimizi sayar mısın bize?
Ve boya ve su.
Hı hı. Ve?
Tıraş köpüğü.
Çok güzel. Şimdi burada bizim havamız, yani suyumuz var. Ama yağmur için neye ihtiyacımız var bizim bir de? Bulutlara, değil mi anneciğim?
Hı?
Hadi ilk önce bulut yapalım.
<laughs>
Çalkala bir tanem ilk önce. Sıkmadan çalkala çalkala çalkala. Evet, şimdi hadi bulutlarımızı yapalım havamızın üstüne. Kocaman şişko şişko tombul tombul bulutlar yap bize. Oo, birazcık daha sık. Yeter mi sence bu kadar bulut?
Aha.
Bence de yeter. Hadi bakalım. Şimdi de yağmur yağdırma zamanı. Hadi bakalım damlat boyanı. Bulutların üstüne damlat. Bakın nasıl yağmur yağdırdı Alptuğra.
Oradan yağmur yağmıyor.
Birazcık da oradan yağdır o zaman.
Dur.
Yağdır bakalım bir tane. Oo. Ama köpüklerin üzerinden tut. Bir daha yap. Köpüklerin üzerine damlat, tamam mı bir tane? Tamam, çekti. Sen damlatabilirsin artık. Damlat. Tamam, çok yaklaştırma bir tanem.
Ben çok yaşlı duymadım.
Çok güzel yağmur deneyi yaptın sen bir tane. Eğlendin mi sen bu deneyle?
Ama bak yağmur, bak kışın yağmur bak.
Evet bir tanem, çok güzel yağıyor yağmurlarımız.
<laughs>